Merhaba. Bugün Küçükköy'e gidiyoruz hep birlikte. Aslında bayağıdır aklımdaydı Küçükköy videosu çekmek ama arabamız sanayide olduğu için birazcık üşenip erteliyordum açıkçası. Bugün e, minibüsle gitmeye karar verdim. Küçükköy minibüsleri Ayvalık merkezden kalkıyormuş. Ama saatleri konusunda tam emin olamadım. Merkeze de gitmek istemedim. Bizim ev Küçükköy'e giderken yol üstünde. Şöyle evimizi de göstereyim. Arkada gördüğünüz beyaz ev üst katı. Arada bir manzaraları atıyorum, görüyorsunuzdur. Ee, buradan Sarımsaklı'ya giden minibüse bineceğim. Küçükköy, Küçükköy yol ayrımında ineceğim. Oradan yürüyerek kısa mesafe. Zaten ben buradan baktım. Ee, şu an bulunduğum konumdan yarım saatte yürüyebiliyormuşum. Biraz bekleyeyim, minibüs geçmezse eğer yürüyeceğim. Böyle manzaramı da göstereyim size. Hadi şimdi ben minibüs bekleyeyim birazcık. Burada da Küçükköy'de bulunan e, işletmelerin e, isimleri, tabelaları var. Şu an Ocak ayındayız. Çok e, belki hepsi açık değildir. Bazı sanat evleri var çünkü. Bu sanat evleri kapalıydı geçen geldiğimde. Bir bakalım nasıl. Şimdi yürü bakalım Melike. Bir on beş dakikalık bir yolum var yürümek için. E, yaklaşık bir kilometre. Böyle devam edeceğim. Küçükköy'e yeniçahori de diyorlarmış. Burada böyle sanat evleri falan var. Ben birkaç kişiyle görüşmüştüm. Küçükköy'ü yeni Alaçatı yapacaklar. Yeni Alaçatı yapmaya çalışıyorlar falan gibi bir şeyler anlatmışlardı bana. Bu arada Akıllı Köy projesi kapsamında bayağı böyle gelişen, bilinen bir yer olmuş. Eskiden böyle pek kimsenin gitmediği, bilmediği bir yermiş. Yeni köy projesi sayesinde böyle olmuş. Küçükköy'de çok tatlı, çok şirin evler var. Zaten çoğunu işletmeye çevirmişler. Yeniçahori Küçükköy'ün eski adıymış. Yeniçerilerin yeri anlamına geliyormuş. Osmanlı döneminde Midilli Adası'nın alınması sonrasında e, bin dört yüz yıllarında çıkan isyanları bastırmak amacıyla geçici bir süreyle Yeniçerileri buraya taşımışlar. E, ismi de yerleşimin tarihi de oraya dayanıyormuş. Zamanla bu köye Rumlar yerleşmiş ama e, mübadele döneminden sonra Boşnakları yerleştirmişler. O zamandan sonra da bir Boşnak köyü olmuş. Küçükköy giriş yaptım. Bu evleri çok sık göreceğiz burada. Burada başlıyor artık. Aa bak bir tane minibüs gördüm. Minibüs aradım, bulamadım. Neyse, yürümek de çok güzel oldu. Bugün sekiz Ocak, e, hafta sonu pazar günü. E, tahminim birkaç yer açıktır diye düşünüyorum ama bir bakalım.
Burada bol bol Boşnak börekçileri var çünkü Boşnak köyü burası. Evet, tatlı bir sokağa gireceğiz şimdi. Yine burada bazı tabelalar var. Kendime göstereyim.
Bizi çeksenize şurada. Koray bizi şurada çeksin.
Yine burada çok güzel hediyelik eşyalar var. Böyle zeytin magnetleri. Dönerken buraya da uğrayacağım. Açacak magnetler. Tabelaları burada. Merhaba. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Geçen hafta gelmiştim, hatırladınız mı beni?
Hatırladım, YouTuber.
Evet. Şimdi kabak evine geldim. Ee, size el yapımı, hepsi tamamen el yapımı olan kabakları göstereceğim. Ee, biraz da fiyatlarına bakarız. Bülent Bey'le de biraz muhabbet ederiz. Hem. Önce ben size kabakları göstereyim, ondan sonra Bülent Bey'le azıcık muhabbet edelim. Nasıl böyle yapıyorlar?
Öncelikle e, su kabağının e, kuruması gerekiyor. Kuruduktan sonra bunun iç ve dış temizliği var. O yapılıyor.
Hı hı.
Daha sonra e, ben eşime veriyorum.
Hı hı.
Hazır halde, yani temizlenmiş halde. O içinden ne geliyorsa motiflerini çizip işlemeye başlıyor.
Hı hı.
Daha sonra o kabak bana tekrar geliyor. Boya, boncuk, vernik ne işi varsa onları da ben tekrar yapıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra e, hazır olan lambaları atölyemizden alıp galerimize getirip sunuma, satışa ve sunuma şey yapıyoruz.
Çok güzel gerçekten.
Dahil ediyoruz, evet.
Siz de Boşnak mısınız?
Yok, hayır, biz İstanbul'dan e, buraya yaklaşık on yıl önce göçenlerdeniz.
Çok güzel yapmışsınız.
İstanbul defterini tamamen kapattık.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Gayet mutlu bir şekilde, huzur içinde sevdiğimiz bir şey yapıyoruz.
Huzur içinde. <laughs> Gerçekten harika.
Evet.
Herkesin yapmak isteyip bir türlü yapamadığı, cesaret edemediği.
Evet, evet, evet. Çok doğru.
Çok doğru.
Ben, e, Mina'ya bir tane hediye alacağım. Gözüme kestirmiştim geçen geldiğimde. Böyle hem, e, çok şık bir ortam hem de gerçekten kabaklar, e, kabaktan yaptıkları ürünler çok güzel. Böyle yine bir göstereyim size.
Takıları da annemiz yapıyor. Eşimin annesi. Onunla, onunla uğraşıyor.
Kabak evinden çıktım. Bülent Bey'le çok keyifli bir muhabbet ettik. Ee, hemen karşısında Meraklı Cadı, e, hem kafe hem sanat atölyesi olarak yazıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam oraya bakalım hep birlikte. Buradaki binalar gerçekten çok hoş, çok güzel. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş buldum. Her gittiğim yere bayılıyorum. Ne olacak benim bu halim bilmiyorum. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş buldum.
Buyurun.
Burası Meraklı Cadı'nın üst katı. Şöyle göstereyim size.
Kışlık yerimiz.
Gerçekten mutlaka uğramanız gereken bir yer bence. Bunlar nedir?
Onlar deniz lavantası. E, görüntü olarak normalde lavanta gibi duruyorlar. Deniz kenarında kumun içinde yetişen bir şey bu. Şimdi soldular. Mayıs ayında yenileri çıkacak bunların.
Güzel kokuyorlar mı?
E, kokusu yok işte.
Ha.
Görüntü olarak ama lavanta.
<laughs> Ama çok şık duruyorlar. Konseptinize çok güzel uymuş.
Esas onlar canlıyken çok daha güzeller. Yani şöyle söyleyeyim. Sıtkıcığım şey yapabilecek misin yavrum? Esası şurada duruyor.
Aa evet, çok güzel görünüyorlar. Denizin içinden mi topluyorsunuz?
Deniz kumun içinden.
Kumun içinden topluyorsunuz.
Kumda çıkıyor.
Burada kabaklar var yine.
Evet.
Şimdi bahçeye bakalım.
Bahçemiz dediğim gibi şu anda görsel olarak çok şey değil ama
<laughs> Yaz aylarında geliriz inşallah.
bekleriz her zaman.
Wow. Çok huzurlu ve sakin bir yer. Orada da güzel bir cadı gördüm.
Evet, o meşhur cadımız. Şimdi tabii süsleme bezemeleri yok. İşte koltuk şeylerimizin, köşemizin e, örtüleri, yastıkları yok.
<laughs> Burada minderler falan var herhalde yazın.
Tabii salıncaklarımız var, bar sandalyelerimiz salıncak.
Wow. Çok güzel gerçekten.
Akşam konsepti çok güzel buranın.
Akşam ne yapıyorsunuz?
Ee, ışıklandırması olarak çok güzel. Ee, haftada üç gün canlı müziğimiz var.
O harika.
Ee, Türkçe pop ağırlıklı oluyor müziğimizde.
<laughs>
Onun haricinde dünya mutfağı olarak yemeklerimiz. Aradığınız her şeyi yiyebiliyorsunuz. Köyümüzün özelliği Boşnak köyü olmuş olduğu için hep Boşnak e, böreği ağırlıklı ama bizde her şey var.
Evet.
Gelen her şeyi bulup yiyebiliyor burada. <laughs> Evet.
Otoparkı da varmış bu arada meraklı cadının.
Yani direkt mekanın içine girilebiliyor otoparktan.
Bu da meşhur cadılarıymış. <laughs> Gerçekten çok güzel.
Burada cadı süpürgeleri var ve burada çok güzel yine bir cadı var. <laughs>
Her yerimiz cadı.
Meraklı Cadı'ya bence mutlaka uğrayın. Ben çok beğendim. Hem çalışanları, sahipleri çok tatlılar hem de ortam çok güzel gerçekten. Ayrıca buraya normalde araba girmiyor. E, otoparkları var, güzel bahçeleri var. Ben tavsiye ederim. Burada gördüğüm en büyük yer. Burada da güzel bir yer var ama sanırım kapalı burası. Ama zamanında çok güzel olduğu belli. Çok güzel bir ev daha buldum. Kış aylarında olduğumuz için buralar kapalı. Sualtı ressamı Süleyman diyor. Çok aradım ama bulamadım. Bu, hani yerini de bulamadım aslında. Bakalım bugün bulabilecek miyiz? Bu arada kapalı olma ihtimali ki kapalı bir yer daha buldum.
Yine maalesef
Yasmin'in börek evini buldum galiba şu an. Ve açık, evet. Merhabalar. Ben geldim. Geçen hafta gelmiştim, hatırladınız mı?
Evet.
Şimdi video çekmeye geldim size.
İyi yaptınız, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi, ben de aldım kameramı geldim.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Böreklerinizi yemeye geldim.
Aferin. Yalnız mısın?
<laughs> Yalnızım bugün.
Tamam kuzum, neyli seversin?
Neli vardı seçenekleriniz?
Peynirli, patates kıyma karışık, patlıcanlı, ıspanaklı.
Galiba patlıcanlı yiyeceğim, bir porsiyon yiyeceğim.
Tamam.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Tamam kuzum. Buyurun oturun.
Nadir Bey de Jasmine Hanım'ın eşi.
Evet.
Nasıl te Jasmine mı Yasmina mı?
Şimdi Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman Yasmina denir.
Hı hı.
Veya okunuşu da Yasmina denir Boşnakça'da ama yazılış olarak Jasmina.
Hı hı. Tamam.
Yani J'ler Y okunur.
Ben... Siz buralı mıydınız?
Kendisi. Evet, ben buralı doğma büyüme. Gelenler gerçek Boşnak böreği bulsun diye açtık burayı.
Bura küçük köylüsünüz. Hı hı. Çok güzel yapmışsınız.
Sağ olun.
Gerçekten harika börekleri var Yasmine Hanım'ın. Ben geçen hafta yemiştim.
Çok sağ olun.
Şimdi de yemeğe geldim.
Çok sağ olun. Çok, evet, çok müşterilerimiz de beğeniyor.
Kahvaltı yapmadım sizin için. <laughs>
Canım, limonata mı çay mı?
Birbirini gönderiyor.
Limonata, ev yapımı limonatanızdan.
Ev yapımı tabii, her zamanki gibi.
<laughs> Bence, ha buyurun.
Hem de gerçek limonata.
Gerçek limonata, gerçek boşnak böreği.
Limon, limondan, evet, evet, evet. Aynen, çünkü Yasmina orada, buraya gelmeden orada çocukluk mesleği de ailece yapıyordular o işi orada.
<laughs> Hı hı.
Bosna'da hani böreğin rekabet olduğu yerde.
Evet. Bence size tavsiyem Küçükköy girişte bir sürü e, boşnak börekçileri falan var. Onları yemedim, bilmiyorum ama e, ilk kez burada yedim ve bayıldım. Başka bir yerde de yemem herhalde.
Zaten burada yiyen başka yerde yemiyor artık.
<laughs> O yüzden
Hatta birçoğu Bosna'da yedik daha güzel diyorlar.
<laughs> Yasmin Hanım'ın ellerine sağlık gerçekten. Ben size burayı şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, zaten girişte tabelaları var. Navigasyona yazdığınızda bulursunuz.
Evet.
Ben şimdi birazcık börek yiyeceğim. Yerken tekrar görüşürüz. Bari.
Çek bakalım. Afiyet olsun.
Yasmin Hanım, teşekkür ederim. Bana <laughs> teşekkürler.
Ben teşekkür ederim çok. <laughs> Afiyet olsun.
Böreğimi ve limonatamı getirdi.
Şimdi gerçek bir boşnak böreği yiyeceğim arkadaşlar. <laughs> Nadir Bey diyor ki burada börekler çok güzel. Normalde bir şeyi satıyorsam, pardon. Normalde bir ürün satıyorsanız onu çok fazla yemezsiniz, bıkarsınız. Nadir Bey günde iki üç sefer yediğini söylüyor gerçekten.
Aynen aynen, hemen hemen her gün yani.
<laughs> Yenir de yani bu börek efsane. Ben size tadını anlatamam ama siz gelip yiyebilirsiniz burada. Limonata da efsane gerçekten. Yer misin?
Ha, yemez onlar öyle şeyler zannedersem ama belli de olmaz.
Belki yersin. Yemez misin?
Zannetmem yiyeceğini.
<laughs> Çok güzelsin ya.
Ee, bu bizim komşunun bir tane var. O mudur bilmem.
Burada bir antikacı varmış sanırım eskiden. Yine kapalı olan bir yer daha. Burada da bir sanat evi varmış. Yaz aylarında gelirseniz oraya mutlaka. Güzel atölyeler de var gördüğüm kadarıyla. Bu evde satılıkmış, almak isteyen arayabilir. Acaba ne kadar? Yine satılık çok güzel bir taş ev daha buldum. Bunun bir tane avlusu var, şu an göremiyoruz. Ama harika bir ev. Bakalım. Aynen görünüyor buradan. Şöyle de bir avlusu var burada. Görüyor musunuz? Küçükköy turumuzun sonuna geldik. Ee, kış aylarında olduğumuz için e, olanaklarımız biraz kısıtlıydı. Her yer açık değildi. Açık olan yerlere gittik, gezdik, gördük, sokakları gezdik hep birlikte. Ee, şimdilik bu kadar. İnşallah e, daha canlı, daha güzel zamanlarında da gelebilirim. O zaman daha güzel gezeriz. Eğer siz gelirseniz de benim yerime gezersiniz. Ama kesinlikle tavsiye ederim. Eğer Ayvalık'a gelirseniz, buradan geçerseniz bir Küçükköy'e uğrayın derim.